Merhaba I E E E GTÜ ailesi. Bugün bu videoyu sizler için hazırlamak benim için çok büyük bir mutluluk. Ee, Benim adım Ezgi Olgun. Ee, Biyomühendislik ikinci sınıf öğrencisiyim. iki bin on sekiz yılında ilk olarak katıldım bu kulübe. Ee, E M B S komitesinde ilk olarak Open Lab etkinliğimizi, daha sonrasında da Geniş etkinliğimizi çok başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. O sene içerisinde altıncı B S G'nin çalışan ekibinde, e, bulunma şansı yakaladım. E, iki bin on dokuz iki bin yirmi senesinde ilk olarak Open Lab iki etkinliğimizde gayet başarılı workshoplar gerçekleştirdik. Daha sonrasında da, e, BioDay etkinliği farklı konuklar ağırlayıp okulumuz dışından birçok insanla birlikte kaynaştık. iki bin on dokuz iki bin yirmi senesinin ikinci döneminde, e, başkan yardımcılığı görevine terfi ettim. Daha sonrasında, e, pandemi koşulları sebebiyle, e, etkinliklerimizi online'a taşımak zorunda kaldık. iki bin yirmi iki bin yirmi bir senesinin başında, e, kulübümüzün ilk YouTube webinarını düzenleyip Covid on dokuz ilk yerli test etkinliğini gerçekleştirdik. Daha sonrasında Science Talk etkinliğimizde, e, ilk büyük etkinliğimizi gerçekleştirdik, e, Deniz Şen'le birlikte. Ve gayet başarılı, e, konuklarımızın ve katılımcılarımızın çok eğlendiği bir etkinlik oldu. Bunun peşine asla durdurak demeden Adli Bilimler Konferansı etkinliğimizi gerçekleştirdik ve gerçekten mükemmel, çok eğlenceli bir etkinlikti. Daha sonrasında iki senedir planladığımız, e, Gen dört etkinliğimizde, e, mükemmel konuklar ve çok güzel katılımcılarla birlikte çok eğlenceli bir etkinlik geçirdik. Bu etkinliklerin bana en çok kattığı şeyler özellikle kulüp içerisindeki dostluklar oldu. Tabii ki network anlamında kendi staj imkanlarımı buldum bu kulüp sayesinde. İlk stajımı kulüpte tanıştığım insanlar sayesinde yaptım. Benim, e, başkan, E M B S başkanlığına adaylığımı koymamdaki en büyük amacım bu. Bizim, e, E M B S olarak bana kalırsa eksiğimiz sadece o, hani konuklarımızı hocalar çerçevesinde kalmamız oluyor. Benim, e, başkanlığa geçtiğimde ilk düzeltmek istediğim bu. Sadece, e, okullardan hoca çağırmak yerine şirketler arası iletişim, ilaç şirketleri olur, araştırma, Ar Ge şirketleri olur. Bunlar arasında iletişim sağlayıp hepinize farklı staj imkanları ve networkler katmak istiyorum. Bu, e, bu konuda bu sene edindiğim iki bin yirmi iki bin yirmi bir senesinde I E E E T R S P E M B S, e, koordinasyon ekibine katıldım. E, ve bu ekipte, e, üç tane etkinlik düzenledik. Bu etkinliklerden biri E M B S Online Cup yirmi, diğeri E M B S Online Cup yirmi bir e, ve son olarak da, e, göz bebeğimiz olan E M B Con, e, global, e, çapta gerçekleşti. Tüm dünyadan katılımcılarımız ve dünya çapında birçok, e, hocalarımız ve şirketler katıldı. Bu öğrendiğim tecrübeyi bizim komitemize katmak ve bunları hep beraber toparlamak istiyorum. Güzel birlikte çalışacağımız bir ortam yaratmak istiyorum. Bunun için de hepinizin desteğini bekliyorum. Tabii ki önümüzdeki senenin bize neler getireceğini bilmiyoruz. Ama hem yüz yüze hem online dönemde tecrübelerim olduğu için bu dönemi en iyi, sizler için en iyi şekilde değerlendirebileceğime inanıyorum. Online olursa, e, bu çalışmaları şirketlerle iletişime geçerek online turlar haline getirebiliriz. Birçok, e, fikir üretip birlikte çalışabiliriz. Ben bunları sizlerle yapmak istiyorum. E, tabii siz de izin verirseniz. E, son olarak da, e, bu zamana kadar, e, hep birlikte çalıştığım takım arkadaşım Deniz Şen'e, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, e, Mehmet Yalçın Alaman'a, Murat Çevik'e teşekkür etmek istiyorum. Bu seneki bana kattıkları için ve, e, bana destekledikleri için. Şimdiden bana oy veren vermeyen herkese çok teşekkür ederim. Kazananın I E E E GTÜ ailesi olması dileğiyle. Hepinizi öpüyorum.
Merhaba G T U I E E E. Aa, tam tersiydi. O ses geliyor muydu sence? Gel. Kendimi zor hava koşullarında sunum yapmaya çalışan spiker gibi hissediyorum.
Aynen öyle. Spikerler gibisin. Ben kameraman.
<laughs> Ee, Online Camp iki bin yirmi idi. Di-, e, iki, pardon. İnsanlar sayesinde yaptım. <laughs> Asla dur durdurak demeden ne yaptığımızı unuttum.
Sen bak gel rüzgar varken. Konuşmacı kaçtı.